Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Lahizu, Allah Celle Celaluhu dünkü dersimizde taşların kısımlarını ifade etti. Sarahaten. Bir de bir işarette daha bulundu. Taşlar dahi Allah'a tesbih eder lisani haliyle ve aynı zamanda Allah'tan korkarlar. Haşyetullah onlarda var. Taşta haşyetullah var. Kur'an'ın şehadetiyle. Lema yehbitu min haşyetillah dedi. Ama her şey Kur'an'ın bakışıyla her şey Allah'a tesbih eder. Taş da onlardan birisidir. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum. Dolayısıyla dünkü ayette taşların kısımlarını ifade ettiği gibi bu ayetin içinde i'cazül ilmi olduğu gibi i'cazül beyani de, belagi de mevcud idi. Demek Kur'an bazen i'cazül ilmi, genelde i'cazül beyani. Kur'an'ın her ayetinde i'cazül beyani vardır. Ama bazı ayetlerde de i'cazül ilmi var. Bazıları 1000 küsür var diyorlar. 1200 küsür diyenler var. Allahu alem. Yekulu Mahmud Cabir el Mahmud el Habir jeoloji, jeoloji ilmini iyi bilen bir makale yazmış. Ve kad zekerel Kur'anu Kerim taksim el hicara. Bu ayete bakmış ha. Jeoloji ilmini bilen. Çünkü Kur'an'da ne kadar kelime varsa o kadar ilim var. Min haysu kasvetiha ila kısmeyn. Taş ikiye bölür kasvet noktasında. El evvel ma yu'rafu fi ilmi mekanika el hicaretu bil hicareti teksiriye. Hicaretu teksiriye kırmayı kabul ediyor. Ve sani ma yu'rafu bil hicareti dainiye. Taşların dahi çeşitleri adamlar okumuştur. Taşları da okuyorlar. Demiş ve nevahil i'caziyye fi hazil aye thelâth.
Bu taşlarda üç tane icaz mı demiştir, var. El-ula ennehu indema zekere kasvetel hicare zekere ma ahad zuruf allati la te'sirun kebir ala taghyiri fi hazihil kasve ve vücudul ma. Su geliyor, o ne yapar değerli kardeşim? Onu değiştirir. Sular taşların değişmesine sebeptir. Onunla beraber zikrediyor. Vel miktar nisbi liddagti dahilel hicare ve nefazetil hacer, yani taş su içine girer, onu sertleştirir, değiştirir. Zekere idkar diplosis medhal ila terkibil ard. Adamlar ardı da araştırmışlar ha. Ennehu kullama zâde dagtul ma dâhilel hicare fe inna tekun ad'af ve ekser kabiliye li teksir, tekessür. Su diyor ne kadar taşın içinde dagt yaparsa taş kırmaya mukabildir. Allahu alem. Fe fi lafzati yetefecceru. Bu ayete yetefecceru geçti. İşare ila emreyn. İki şey içinde yetefecceru da var. Bir, vücudul ma'i tahta dagtin alin dahil hacer. Demek su içine girmiş ki patlama olmuş yetefeccer. İki, taarrudul haceri li tekessür leyse li teşakkuk bisebebi haza dagtil ali haysu inne kelimet tefeccür binisbeti lil haceri tani tefekkukul kaviyyil müfaci. Birden patlama demektir. İçine su girmiştir. Ve emma lafzatul enhar tedullu ala gazaretil miyahi tahrucu min hazel nev'i minel hacer. İçinden çok su fışkırır. Enhar, dereler. Bitali dolayısıyla ile nefaziyetil kebire lidhalikel hacer hazihi nahiyetul icaziye fiha tebyinul alakatil vesika beyne kabiliyetil haceri litekessuri ve dagtil ali lil ma fi dahilil hacer. Su büyük bir sıkıntı, taşa zorluk veriyor diyor.
İkincisi uzatmayacağım, adam yazmış tabi. Tekmünün nahiyetul icaziyye saniye fil vasfı dakiki li nev'i thani minel hicara ve inne minha lema yeşşakkaku. Bu da ikinci icazdır. Ve fi hazil hala rabtun li kasvetil hicara bid-dagtil kalili lil ma'il mevcud. Su çok fazla değil. Yetefecceru, inficar var ya, su çok içinde zorlaştırmış. Yeteşakkaku o kadar değildir. Evet değerli kardeşlerim, bu çok uzatıyor. Ve salis tetecella hazi nahiyetil icaziyye fi kavli ve inne minel hicara ve inne minha. Minha yani bazıları, hepsi öyle değil ha. Mini bazıyedir. Enva'un kesire min haysul kas ve min haysul cüz'ül mütebakka. Bazıları da hepsi değil. Lema yehbitu min haşyetillah. Allah'tan korkuyor. Taş nasıl Allah'tan korkuyor? İşte bunun üzerine dahi jeoloji alimleri düşünüyor. Şu anda aklı göze inenler, mealcı modernist, bunlar diyor taş Allah'tan korkmaz. Zahiren bakarlar ya. Ama Allah Resulü Uhud'la konuşuyordu. Allah Resulü taşlarla da konuşuyor. Bir manevi hayatları var, dağların da var. Hatta dünyanın da var. Kullun fi felekin yesbahun. Niçin vavla dedi yesbahun? Her şeyin bir aklı var. Kendine göre bir aklı var, bir anlayışı var, bir zikri var. Ve ma'lumun ennehu yufhemu min kavli teala fekul nadribuhu bi ba'diha. Bauluye dedi biraz vuracaksın böyle hayvandan o ineği kesildikten sonra enne cüz'en minel katili duribe bi ba'dil bakara. Zahiren öyledir. Fehuyiye dirildi. O ölü. Zahiren öyle anlaşılıyor. Ve ahbere bi katilihi dedi beni katleden filan adam diye söyledi. Ve kad ahrecel garbiyyune alete fethil kezbi fil avinetil ahire.
Yalan makinesi Batı çıkarttı. Ama dedim aslı nereye dayanır? İbn Sina'ya. فَهَذِهِ الْآيَةَ تَتَأَسَّرُ بِفِعْلٍ مَجَارِ كَهْرَبَائِيَّ تَخْتَرِقُ جِسْمَ الْمُتَّهِمِ بَيْنَمَا يَكُنْ قَابِضًا بِكِلْتَا يَدَيْهِ عَلَى نِصَابَيْنِ مُتَّصِلَتَيْنِ بِسِلْكَيْنِ كَهْرَبَائِيَّيْنِ بِالْآلَةِ. Elini böyle makine üzerine koyar. Karşıdaki adam bu mücrimi konuşturur. Yalan söylediği anda belli ederler. Buna Türkçesi yalan makinesi diyorlar. Yeşra'u fil icaben es'ile tulqa ileyhi. Tursem ecvibetu hututan ala haritatin beyda mulassaka bil ale. Tüm cevapları böyle çiziklerle yazılır. Çiziklerle belli olur, doğru mu söyler, yalan mı söyler? Evet. فَاِذَا كَانَ اَجِوِبَتُ كَازِبَ كَانَ الْخُطُوطُ مُعَوَّجَ. Allahu Ekber. Yalan söylediği anda o yalan makinesi hatları böyle çizikleri zikzaklı gösterir. Ve izâ kâne sâdikan câetil hututu mustakime. Allah düz geliyor ha. Ve hum yetebeccehûne bi ihtira'i hâzihil âle. Batı bununla da tebeccüh eder. Kibirlenir. Beynema esbakahumul Kur'anul Kerimu kema tera. Kur'an evvela bu mucizeyi ifade ederken altında bu işareti de veriyor. Kur'an'ın bahsettiği her mucize altında bir işaret vardır. Hz. Musa Aleyhisselam'a buraya kazabilirsin dedi. Hz. Musa asasını vurdu ya, sondaşa işaret değil midir? Hatta bu noktasında bu yalan makinesinin temelin işaretinde İbn Sina vardır. Ehli tahkik bunu ifade etmiştir. İbn Sina da Arapların çölünden almış bazı mesajlar vardır. Geçenlerde bir nevi ifade ettim. Yani Batı'da yapılan teknolojilerin bazıları İslam tarihine dayanır. Ama Müslümanların yeri, yurdu, devleti olmadığından dolayı hatta Müslüman kendi tarihi ne kadar büyük olduğunu, ne kadar değerli İslam alimleri geçtiğinden de dahi haberdar değildir. Bazı insaflı alimler Endelüs olmasaydı Batı 1000 sene geriye giderdi, bize ışık vermiştir. Kabul ederler.
Uzatmayacağım. Okuduğumuz paragraftan alınacak dersler. Bir müminin payı, hazzı. 1. En ya'teniye bi garadil kıssati la bimen vakaat aleyhi. Mesele kimdir, mesele değil. Bu kıssadan hisseni alman lazım. Bu kıssadan bir hisse, bir ders çıkartman lazım. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا haysu ebhemel ba'da kimdir? Belli değil. Ellezî duribe bihil katil. Yani bu genel bir kaidedir. Kur'an-ı Kerim'de bir mesele söylediği anda kıssadan dersi çıkart. Kimdir, nerelidir, hangi köydendir, hangi coğrafya, mesele bu değildir. Kur'an mübhem bıraktığı anda sen de mübhem bırak. Bu genel kaide olsun. 2. İnna Allah Teala yekşifu yevmen ma yektumu ehle zulmi la budde minel hazari min ketmani şey. Bu kıssadan bir ders daha alınır. Zalimin zulmü er geç Allah belasını verecek. Gizlese de bir gün meydana çıkacaktır. Son dönemlerde Saddam'ın yaptığı milyonlarca fakir fukaraların öldürdüklerini Şiasından, Sünnisinden, Kürdünden nice mazlumları öldürdü. Allah belasını vermedi mi? Verir. Bak Esed de yeni oldu. Darısı öteki zalimlerin başına. Üçüncüsü innel hicarete ta'rifullaha ve takşa. Allah. Taş dahi Allah'ı tanır. Taş dahi Allah'tan korkar. Her şey onun için yapılmış, insan Allah'ı tanımıyor. Halakalakum ma fil ardı cemi'an. Kalbi kasi Allah'ı tanımaz. Kalbi kasi Allah'tan korkmaz. Taştan daha sert, taştan daha laftan anlamaz. Taş laftan anlar. Allah'tan korkar. Allah'a kulluk yapar. Her şey Allah'ı zikreder. Tesbih eder Kur'an'ın deyimiyle. Çünkü tesbih ile zikir arasında fark vardır. Ama hocam kalplerin sertleşmesi neyle olur? Kalplerin sertleşmesi ölümü hatırlamaya, pis fiilleri işliye işliye, zulme devam ettiğinden dolayı kalbin üzerinde ne kadar pislik yaparken bir kara leke gelirken kalbi kapkara olur. Hadislerde sabittir.
Ama hocam nasıl düzeltebiliriz? Zikrullah'la. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ağzın la yezalu lisanuka ratben bi zikrillah. Senin dilin daimen zikrullah'la beraber. Bir de üzkuru hazimel lezzat muferrikal cemaat. Ölümü hatırlasana. Bazen mezarlara git. Ölüleri ziyaret et. İbret al. Ölümü hatırla. Dünyanın boş olduğunu. Bugün çalışma günü, yarın hesap günü. Düşüneceksin. Taş dahi haşyetullahı taşarsa, mahlukatların en yükseği yaratılmış insanoğlu taştan daha aşağı bir mertebeye düşerse taşla beraber cehenneme yuvarlanır. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَ. Allah bizim kalbimizi zikrullahla, İslam'ın nuruyla nurlandırsın. Yarın inşallah başka bir paragrafa biiznillah ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.